Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Borsa İstanbul dünkü pozitif seyrin ardından bugün de yine pozitif seyrine devam ediyor. Gap'li bir açılış yaptı. Oldukça pozitif ve güçlü duruş devam. Hareket, dikkatinizi çekelim şöyle harekette ne var diye. Buna benzer, bakın şöyle göstereyim. Buna benzer bir hareket makul olabilir arkadaşlar. Biraz aşağı biraz yukarı olabilir. Neticede pozitif duruş. Şuradaki W'yi de zaten görüyorsunuz. Buradaki özellikle direnç bölgesindeki yarı hedef görüldü. Şu anda tam işte direnç noktası bu bölge. Bakın daha önce döndüğü nokta şu bölgeden zaten dönmüş. Dönmüştü. E, nispeten doğruya yakın bölgelere kadar geldi. Aktığı bölgeye. Yani bakın tam şu kısım zaten trade'de hedeflenen bölgedir. O bölgeye geldi. Burası ara direnç bölgesi. Burada bir süre yatay aşağı görülme ihtimali var. Onu belirtelim. Hareketin tamamını izleyecek olursak, hatırlarsanız dün bir oluşma dikkatinizi çekmiş. Bir tobo oluşur mu? Tobo yapısı olduğuna söylemiştik. Yani buradaki hedef mahiyetinde de gidecek olan potansiyelin tabii şu an için ara direnç bölgesinde. Aynı zamanda bakın şurada bir direnç var. Yani hedef zikzaklı olarak yukarıya gitme ihtimali var ama bu trendin üstüne atar mı e, bilmiyorum. Yani onu da izlemek lazım. Hatırlarsanız şu trendin üzerine atıp atmayacağını sorgulamıştık. Ama hiç de zorlanmadan bankalar alım gelmesiyle beraber trendin üzerine attı ve içinde de çok rahat hareket ediyor. Şu bölgeyi sınamış oldu. Tabi burada işte buradaki geri çekilmeyi değerlendirmiş olan arkadaşlar için güzel bir kazanç oldu diye düşünüyorum. Yaklaşık işte bin seksen bölgesinden bin yüz otuz bölgesine kadar yüzde beşlik endeks bazında bir kazanç var. Vadeli kontratlı, vadeli işlemler için bu kazanç tabi arttı. Hatta bizim de yine yatırım mahiyetinde burada aldığımız portföy bile ciddi bir kazanca dönüştü. Onu da söyleyeyim. Yani bu bölgede en son aldıklarımız bile işte yatırım bile kazandırdı diyelim. Trade'in dışında. Yani piyasalardan uzak kalmamanın avantajı yaşanıyor. Tabii V I O P'ta ters işlem yapan arkadaşlar eğer ki buralarda kısaya yöneldiyseler ve stop olmadıysalar onlar açısından zarar söz konusu. Onlar açısından şunu söyleyebilirim. Yani süper trend kırıldığında piyasada ters işlem yapmamak lazım arkadaşlar. Çünkü süper trend hakikaten tamam bazen zaman zaman bir beş yüz puan, üç yüz beş yüz puan geri gelse de V I O P için söylüyorum yani bunu. Bir elli puan diyelim, yani beş yüzden kastımız elli puan, bin puan şimdi yeni rakamlarla. Ama terse döndüğünde işte zarar katlamalı oluyor. O açıdan o arkadaşlarımızla biz kendilerine işte bir sistem belirleyerek özellikle süper trend kırıldığında terse işlem yapmamaları gerektiğini hatırlatalım. Bir de Koşan piyasada, yani şu tip bir piyasada yine ters işlem yapmamak lazım. Bu bölge paçal bölgesi bile değil. Onu da söyleyelim. Nerede ters işlem yapılır derseniz piyasa doygunluk noktasına gelir. Piyasa şöyle yatay kalır. Üst kısım stop olma kaydıyla işte orada belki aşağı doğru akma yüzde bir, yüzde iki yakalama adına belki denenebilir ama piyasa doygunluk noktasına, direnç noktasına tam gelebileceği esas direnç noktasına gelmeli ki, yani direnç noktalarından kastımız bu. O arada bir işte ters işlem düşünülebilsin. Aksi takdirde bu tip ters işlemler paçal yapılmak zorunda kalıyor ve günlük trade'lerle bu zarar kurtulmaya çalışılıyor. Ara ara tabii bu tip işlemlerde kar elde edildiği olur ama çoğunlukla istatistiksel olarak bu tip işlemler zarar verir arkadaşlar. Yani şu tip sert hareketler, örneğin burada kısa açıldığında şu kadarlık bir alanı kar gibi görünse de ondan sonra gelecek olan sert hamle, ki bunda da benzer hareketin görülme ihtimali var. Hemen şu bölgeyi yapısal anlamda dikkatinizi çekeyim. Şuna benzer bir hareket arkadaşlar. Bu hareketle karşılaşmak mümkün. Yani tabii benim genelde yorumlarım biliyorsunuz tamamı yapısal analiz üzerine kurulu. Yapısal analizde de e, yapılar tabii farklı farklı, farklı farklı oluşumlar var. Bir, bir gün oluşan bir yapı ertesi gün farklı bir hal alabiliyor. Ama tabii burada tecrübeyle doğru şekilde analiz etmek lazım. İstatistiksel olarak da çoğunlukla e, biz genel yorumlarımızda yakalıyoruz bunu. Yani neyle karşılaşacağımızı çoğunlukla yakalıyoruz, tepe dip noktalarını. Bu bağlamda da hareket edildiği zaman en azından zarar minimum, minimize olur. Yani piyasanın nereden girilip nereden çıkılacağıyla alakalı yorumlarda işte bazen aza kanaat etmek. Burada da şimdi karlı olan pozisyonlardan çıkıp daha az karlı olan, yani daha doğrusu harekete başlamamış olan tahtalara yönelmek mantıklı olabilir. Ya da dediğim gibi ben zaman zaman söyledim, şurada nakite geçilmesi ve alttan alınmasıyla alakalı yine aynı benzer hareketler belli bölgelerde yapılabilir. Bu bölge o bölge olabilir. Bunu belirtelim. Belli tahtalarda en azından risk azaltmak. Çünkü ciddi prim yapan tahtalar oldu hemen iki, iki günde. Yani iki günde yüzde onluk prim yaptığı zaman, yüzde beş, yüzde onluk prim yaptığı zaman bir tahta bence iyi bir prim yapmıştır. O tahtalardan nispeten yatırım olanlar için söylemiyorum ama trade edenler için nispeten kenarda durup kar almak, en azından riski azaltmak. İşte on, on birim mal varsa sekiz birim falan kenara alınabilir. Böylece piyasanın riski taşınmamış olur arkadaşlar. Çünkü piyasa ne sürekli düşer ne de sürekli çıkar. Yani bazen bayram havası eser, güllük gülistanlık bir havadır ama bir bakarsınız esen sert bir rüzgar bizden kaynaklanmasa da işte bir D A X'ta mesela negatif bir görüntü var şu anda. Bilemezsiniz. Yani yurt dışında bir bakmışsınız ters bir hava esmiş veya bir haber gelmiş. Elinizde nakit yoksa işte daha uygun fiyata mal almaktan alamazsınız, değerlendiremezsiniz. Bu açıdan bunlara da dikkat etmek lazım. Yani benim söylediklerim tabii yatırım mahiyetinde, yatırım tavsiyesi şeklinde değil. Genel olarak tecrübelerimi paylaşıyorum. Kişi nerelerde avantajlı olur, nerede dezavantajlı olur. Benim gördüğüm temel nokta şu arkadaşlar. Eliniz kolunuz bağlıysa yapacağınız çok fazla bir şey yoktur. Hani hareket alanınız son derece sınırlıdır. Çünkü eliniz kolunuz bağlıdır. Ancak ipin size izin verdiği kadar hareket edebilirsiniz. Ama işte elinizde nakit olursa, bir miktar nakit bıraktıysanız veya bu miktarın ölçüsü tabii herkesin risk algısına göre değişir. O zaman sizin serbest hareket etme şansınız vardır. Piyasayı izleyebilirsiniz. Doğru yerlerden girip kar, karınızı artırabilirsiniz. Böylece piyasanın dalgalanmasından da pozitif etkilenmiş olursunuz. Yani piyasanın bu trade kısmında başarılı olan insanlar nispeten buna bu açıdan başarılı olmuşlardır. Yatırım kısmında ise doğru tahtalardan alıp uzun vade bekleyen insanlar kazanabilir. O da artık doğru yer burası diye düşündüğüm için bunu söylüyorum. Yani fiyatlarımız üç buçuk dolar, beş dolar olmuş olsaydı bunu söylemeyecektim. Ama fiyatlar, endeks fiyatları bir buçuk dolar civarındayken, bir buçuk doların altındayken pozitif konuşur ve orta uzun vade beklenir diye kendi kendime ben strateji geliştiriyorum. Ve analizimi de o doğrultuda yapıyorum. Ve piyasalarla ilgili de olumlu beklentilerimi zaman zaman size de aktarıyorum. Yani neticede piyasalar yukarı gitmek zorundadır. Sürekli aşağı olmaz. Ama bunlar da bir günlük iş değildir. Onu söyleyeyim. Yani bir günde piyasa ne uçar ne kaçar. Bunun ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci günleri vardır. Hatta bir ay sonra bugün yapmadığı hareketleri bir ay sonra, iki ay sonra yapabilir. Ama dediğim gibi her piyasaya uygun stratejiniz varsa ayakta kalmayı başarırsınız. Piyasanın tersine işlem yapmak yerine en sağlıklı olan piyasada trendi takip etmektir. Onu da yine ekstradan belirtmiş olalım. Yurt dışında bir taban oluşturma çabası var. Yani S and P'de benim analizim değişmedi. D A X'taki grafik dün yapmadığı düzeltmeyi bugün yaptı. Orası eğer toparlar bir yukarı dönerse o da pozitif olacaktır. Orada şu anda bir bayrak formasyonuna benzer bir yapı var. Ama şu anda görüntü kötü görünüyor. Yani riskli çünkü tam kendini düzeltmedi. S and P de öyle. Tam düzeltmiş değil. Günlüklerde hala satta. Ama ben düzeleceğini tahmin ediyorum. Yani orta vadeli yükseliş trendinin tam orta noktasındayız. Yani tam destek bölgesinde. Buradan yukarı doğru tepki vereceğini ve yeni zirve denemesini yapacağını tahmin ediyorum. Dolayısıyla önce bir o kadar sert satışın bir taban oluşturma çalışmasını yapmalı. üç bin iki yüz kırılmadıkça da bu taban oluşturma devam eder. Ama üç bin iki yüz kırılırsa orası da güme gider. Yani onu da belirtelim. Bunu da ısrarla söyleyelim. Çünkü orası ciddi bir destek noktası. Oranın kırılımı demek yeni bir yapı, yeni bir bozulmayı beraberinde getirir. Ama bu benim beklentim dahilinde yüzde kırklık bölüm, kırk dokuzluk bölümü oluşturuyor. Bazen arkadaşlarımız ons altın yorumu sormuşlar. Ons altında Bu da, bu da yapacağım yorum da günübirlik yorum değil, onu da söyleyeyim. Yani bin dokuz yüz elli bölgesi, düzeltiyorum, bin sekiz yüz elli bölgesi destek bölgesi. Yukarıda da bin dokuz yüz bölgesinin hızlı aktığı bir bölge var. Oraya kadar bir şekilde test etme çalışması yapabilir. Ama bu on dolar aşağıda olur. bin dokuz yüz doksan olur. Düzeltiyorum, bin sekiz yüz doksan olur. bin sekiz yüz yetmiş olur. Veya seksen olur ki yetmiş zaten şu anda. Yani buradaki elli dolarlık marjda bir süre hareket edeceğini tahmin ediyorum. Eğer yurt dışında dediğim gibi özellikle borsalarda bir pozitif primlenme olacak olursa e, onunla biraz altın yine destek bulacaktır. Ancak e, düşmek isterse de kendisine de bahane bulabilir. Nedir bahanesi? Bir aşı haberi falan filan, işte böyle kendisini destekleyecek bir takım haberlerle de piyasayı aşağı alabilirler. Teknik olarak şu an için bir durulması gerekir. Onu belirtelim. E, ama genel görüntünün negatif olduğunu ve trend desteklerinin tabii bin sekiz yüzlere kadar indiğini de belirtelim. Yani bir süre burada oyalandıktan sonra trend desteği olan bin sekiz yüze kadar, hatta bin yedi yüz ellilere kadar ki detayı ons analiz yaptığımızda bunları görmüştük. Trend desteğine muhakkak aşağı kadar inecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü oralardan zaten hızlı gelmişti. bin yedi yüz elliden yukarıya çok hızlı atak yapmıştı. O bölgede hedef olarak kendisini çıkacak, belirleyecektir. Ayrıca yine ons altında haftalık bazda çanak kulp formasyonunu yapacağını, orada da çanak kulp formasyonunun hedefinin bin altı yüz olduğunu ifade etmiştim. Bu konuda çok eleştiri aldığımı da aldım. Yani iki binlerdeyken çok eleştiri aldım. bin dokuz yüz yetmiş seksen bölgesinde çok eleştiri aldım. Ama ben eleştirilere saygı göstermekle beraber e, zaman her şeyi gösterir diye e, cevap verdim. E, vermeye de devam edeceğim. Neticede analiz bu. Yanılabiliriz. Bir şey demiyorum ama şimdiye kadarki analizlerde e, çoğunlukla yanılmadık arkadaşlar. Onu belirtelim. Sadece zamanla, zamana ihtiyaç oldu. Yani o an olmadı ama bir hafta sonra S and P'de bir defa yanılmıştım. İşte bin, üç bin yüz elliyi geçmez demiştim o dönem için. üç bin iki yüz elliye bir haberle aldılar. yüzde üçlük bir prim yaptı. Ama bir hafta bile orada tutunmadı. Hatta iki gün kapanış yaptı ancak ya da yapamadı. Ertesi gün yüzde altı tarihinde en e, sert düşüşlerden birini yaşadı bu son çıkışlarda. Hatta en sertiydi, yüzde altı bir günde düştü. Çünkü piyasayı çok germişlerdi ve gereksiz bir, daha doğrusu manipüle edilmiş bir haber olduğunu ifade etmişlerdi o dönem için. Neticede analiz gene orada gerçekleşti ki geçen S and P ile alakalı geri sayım başlattığımızda da sekizinci gün aynı şekilde. Altından alakalı da iki gündür geçen hafta bu düşüş öncesi sert. Önce iki bin yetmiş altmış beş bölgesinden satış geleceğini ifade ettim. O zaman fiyat tam iki bin elli beşte ve altmış beşten artık direnç bölgesinde olduğumuzu ve satış geleceğini ifade etmiştim.
Yine kaç gündür de altında artık karar noktasındayız ve ben düşüş bekliyorum diye bunu ifade ettim. Ortalamaların üstünde olmasına rağmen bunu söyledim. Bir yorgunluk olduğu için ve yapı, bunu ben yapıları okuduğum için söyledim. Yani yapılarda bunlar işaret ediliyor arkadaşlar, gösteriliyor. Haberlerin şekli ne olursa olsun haberler yapılara yansıyor. Bir arkadaş faiz artırımı olmasaydı endekste böyle bir çıkış olur muydu diye sordu. Ben de cevap olarak şunu söyledim. Faiz artırımı olup olmayacağını inanın hiç ilgilenmedim. Ben sadece yapı baktım. Ben ilgilenmesem de ilgilenenler biliyorum ki bu yapıya bunu yansıtıyorlar. Yani burayı eğer öyle bir şey olmuş olsaydı bu yapı, bakın sat yapısıydı. Sat yapısını aşağı verirlerdi arkadaşlar. Aynı S and P gibi dibi yoklardık. Öyle bir durum olsaydı. Ama ne yaptılar? Onu yapmadılar ve piyasayı pozitif iki üç gündür şurada tuttular ve yukarı doğru gitti. Bu yapıyı gördüğümde zaten size de uyardım. Bu yapı yüzleri güldürür dedim. Tabii bu yapının şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Bu yapı düştüğü, çıktığı gibi, <laughs> çıktığı gibi de düşüyor maalesef. Bu yapının da böyle bir özelliği var. Yani onu da yine riskleri de göz önünde bulundurmak lazım ama tabii biz buradaki yapının hangisinin çalışacağını çok detay analiz edeceğiz. O yüzden bizi izlemeye devam edin diyelim. Bu arada bir yapı var önce. Bunu, bu hedefi göstermeleri lazım. Burada e, hatırlarsanız şurada bir analiz yaptım. O da yine çok e, arkadaşlardan eleştiri geldi. Çok arkadaştan, bizi yeni izleyen arkadaşlardan. Dedik ki piyasa ayı kanalında iki tarafa da piyasa gider. Önce hangi tarafa gideceğini görmek lazım dedim. Benim beklentim böyle olabilir diye söyledim size. Hatırlayın, videolar arasında bu var. E, ama isterseler yukarıda götürebilirler, isterseler aşağıda götürebilirler, indirirler dediğimde ya bu ne biçim analiz, hem aşağı gider hem yukarı gider diyorlar. Ben de şu, bunların altına şunu yazdım. Evet, ikisi de olacak dedim. İkisi de oldu arkadaşlar. Burada bir işte V O P yatırımcısı ya da piyasa yatırımcısının yapacağı şey şu. Hangi yöne piyasa kırılırsa o yönü seçmektir. Bu hem bizim piyasamız için geçerli hem dünya piyasaları için geçerli. Benim yorumlarımda hep o var zaten. Piyasanın kırıldı, bakın şu risk içeriyor diye söyledim. Piyasa kırıldığı an piyasa yönüne hareket edilir. Piyasa döndüğü an veya döneceğini hissettiğiniz anda dön-, bu dönüş yönü üzerine hareket edilir diye defalarca işte anlattık. E, bizi takip eden arkadaşlar artık bizi, yeni gelen arkadaşlar da bizi anladılar diye tahmin ediyorum. Yani analizimizde neyi kastettiğimizi. Şimdi ben buradayken yatırım yaptığımı ve hedef değerlerin yüz on beş yüz on sekiz olduğunu söyledim. Tamam, ama piyasa aşağı döndü. E, trade ettiğim kısmı da trade mahiyetinde çıkmak gerekiyor. Stoplamak gerekiyor veya falan. Yatırımı bozmasak da ne yapıyoruz? Trade kısmını bozuyoruz arkadaşlar. Yani trade edilen kısmı, trade ettiğim için. Ama yatırım kısmı devam ediyor. Uygun artık istediğimiz yerlere gelene kadar diyelim. Ya da işte yatırımda kastımız bazı pa-, primli olanları da Hızlı prim yapmış olanlardan çıkıp daha düşük olan yine bizim izlememiz dahilinde, izlememiz dahilindeki tahtalara girmek şeklinde. O da yatırım. Yani A'dan çıkıyorsun, B'ye devam ediyorsunuz. Yani ağırlık azaltma, ağırlık artırma şeklinde devam ediliyor. Yani V I O P kısmında ise pozisyon azaltıp burada da yukarıya doğru da en doğru yerden de pozisyon almak en sağlıklı. Şimdi burada da yine bir yorgunluk henüz olmadı da ama temkinli olmak, ara dirençteyiz. Temkinli olmakta fayda var diye biz gene yorumumuzu iletelim arkadaşlar. Gün içi sözü de çok uzatmayayım. Bir sohbet mahiyetinde analiz oldu. Ee, ama tabii yapmış olduğumuz analizin tutarlılığı bizi rahatlatıyor arkadaşlar. Yani sonucun olumlu olması bizim açımızdan mutluluk verici. Herkese iyi günler diliyorum. Söylediklerim yatırım tavsiyesi, bunu da hatırlatayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.